Sevgili dostlar merhaba. Şu an Topkapı Suriçi'nde saha çalışmamızı yapıyoruz. Vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Selamlaşıyoruz, görüşüyoruz. Topkapı Fukaraperver Cemiyeti'nin hemen önündeyiz. Çok anlamlı bir hikayesi var. Onu anlatmak için buradayım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı sırasında dönemin başbakanı ve yardımcısı iki büyük siyasetçimiz Ecevit ve Erbakan ülkenin onuru ve gururu için, Türk vatandaşlarının korunması için Kıbrıs'ta başlattıkları Barış Harekatı sırasında bunun uluslararası bedellerini göze alarak başlamışlardı ve neticesinde bir sene sonra Amerikan ambargosu ile karşılaşmışlardı. Doğrunun, hakikatin yanında olabilmek için ambargoya karşı mücadele ettikleri günlerde burada bu noktadaki tarihi fotoğraflar, kuyruklar oldukça önemli gündem olmuş ve bugün hala daha politikada bir çeşit eleştirinin konusu olmuş olan kuyrukların başladığı dönem. Türkiye'de kuyrukların başlama hikayesi Türkiye'nin ülke onurunu ve Türk vatandaşlarını Kıbrıs'ta korumak adına verdiği uluslararası güçlere karşı eyvallah etmediği mücadeleyle başlamıştı. Vaktiyle Türk vatandaşlarını korumak üzere Amerika'yı bile karşısına alan, dünyanın bütün güçlerini karşısına alan bu büyük onurlu duruşa karşı günümüzde İsrail'de Filistin katliamına karşı tutunduğumuz tavırla beraber bu iki tavrı karşılaştırmak, bunu anlatmak ve vatandaşımızın dikkatine sunmak için bu tarihi anı, tarihi noktadan tekrar hatırlatmak istedim. Türk vatandaşını Amerikan ambargosuna rağmen korumak pahasına kollarını sıvamış Erbakan ve Ecevit, bunun karşısında bugün İsrail hükümetine karşı ticari anlaşmaları da bozma yönünde hiçbir adım atmayan ve Filistin'de çocuk, genç insanları katleden sürece karşı duyarsız bir hükümet ve bir dönem. Bu ikisini karşılaştırmak için dikkatlerinize tekrar bu noktadan bu tarihi anı hatırlatmak istedim.